Zeydef ve Avrasya Hospital'in düzenlediği Dostluk ve Tanışma Yemeğindeyiz.
Ya söyleme yok efendim. Ya söyleme yok. Ya söyleme yok.
35 oluyor zaman herhalde, değil mi?
Ya söyleme yok efendim.
Sanatçıyım, Kuzu Derinin sahibiyim. Ayrıca Zeytinburnu Türk Kızılayı Şube Başkanıyım. Afiyet olsun, teşekkür ederim. Teli ceket almanızı da beklerim.
Kıymet Toker, Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfı Müdürüyüm Kaymakamlıkta.
Evet, Turan Gençoğlu, ben de Zeytinburnu doğma büyüme esnafım. Aynı zamanda Nevzat Bey'le aynı dernekteyiz. Birçok sivil toplum kuruluşunda yönetim kurulu üyesiyim.
Mustafa Yiğidoğlu, Giresunluyum. İş yerim Almanya'da. Yiğidoğlu Düğün Salonu sahibiyim. Gemi Anavatan Partisi'nde battı. Ben yüzerek dışarı çıktım. Şimdi de AK Parti diyeyim. Genel yönetimlerden sorumlu başkan yardımcısı. Yiğidoğlu Düğün Salonu da sahibiyim yani. Müşteri de gönderirseniz iyi olur.
Ya düğün yapacak kimse yok ya ama bir daha evlendirirsen belki olur.
Teşekkür ederim.
Boğaziçi Elektrik Bakırköy İşletme Müdürüyüm. 1973 doğumluyum. Yaklaşık 5 aydır burada hizmet ediyorum.
Yusuf İzzettin Konuk, Zeytinburnu Müftüsü.
Ben Salih Can, Rumeli sanatçısıyım ve televizyon program yapımcısıyım. İyi akşamlar.
Sevim Akbay, Kaz Çeşme Abay Ortaokulu Müdürü ve Zeytinburnu Kızılay İl Delegesiyim. Teşekkür ediyorum.
Mandan Kadastro Müdürüyüm.
Gülay Ateres, Avrasya Hospital'da başhemşireyim. Hepinize hoş geldiniz, afiyet olsun diyorum.
Doktor Türkan Uslu, 14 yıldır Avrasya Hospital'da nöroloji uzmanı olarak çalışıyorum. 5 yıldır da başhekim olarak görev yapıyorum. Herkese hoş geldiniz diyorum, afiyet olsun.
Avrasya Hospital Yönetim Kurulu Başkanıyım, Genel Cerrahi Uzmanıyım. Afiyet olsun diyorum.
İbrahim Urlu, Avrasya Hospital'ın genel koordinatörüyüm. Hoş geldiniz diyorum.
İyi akşamlar efendim. Saadettin Mermer. Zeytinburnu Nakliyeciler Sitesi'nde Türkiye geneline nakliye yapmaktayım. İyi akşamlar diliyorum.
Hepinize afiyet olsun. Ben Zeytinburnu Nüfus Müdürüyüm. Fidan Akgüz ismim. İyi akşamlar.
Salim Erdoğan, Zeytinburnu Nüfus Müdürü Yardımcısıyım. Bayram Almaz, Şanlıurfalıyım. Tekstil işiyle uğraşmaktayım. Aynı zamanda da Ülkü Ocakları Başkanlığı yaptım, Ülkü Ocakları'nın. Hayırlı akşamlar.
Resul Umutoğlu, Zeytinburnu İlçe Milli Eğitim Şube Müdürüyüm. İyi akşamlar, afiyet olsun.
Mehmet Ateş, Zeytinburnu Kent Konseyi Genel Sekreteri. En son sıfatımı söylüyorum, diğerlerini karıştırdım. Afiyet olsun.
Yakup Hayırlıoğlu, İlçe Milli Eğitim Müdürüyüm. Herkese afiyet olsun.
İhsan Özdemir, Zeytinburnu İlçe Sağlık Müdürüyüm. Afiyet olsun.
Ali Koluaçık, Askerlik Şube Başkanıyım.
Mehmet Yaşar Tapkan, Zeytinburnu İlçe Emniyet Müdürüyüm.
Sayın konuklar, sevgili misafirler, bu tanıtım için çok teşekkür ederiz. Remzi Bey'in yaşı 50, yaşını yanlış söyledi. Özür diliyoruz, düzeltmem gerekirdi. Şimdi ufak bir konuşma için de Yönetim Kurulu Başkanı, ev sahipliğini en şekilde güzide yapan Hüseyin Ulu Bey'i bir konuşma yapmak için buyursunlar.
Bize yeni geldi sayılır. Biz hem hoş geldiniz diyoruz, hem de bugün Zeytinburnu'nun önemli kişileriyle birlikte olmaktan çok mutluyuz. Bu tür buluşmalar bizi gerçekten mutlu ediyor. Kurumumuz adına ben teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık diyorum. Afiyet olsun diyorum.
Ufuk Seçilmiş Beyefendi Kaymakamımızı takdim ediyorum.
Çok kıymetli arkadaşlarım, benim de Ufuk Seçilmiş ismim. Aslen Antalya Akseki memleketimiz ama İzmir doğumluyum, ailem İzmir'de. Yaklaşık 24 yıl oldu meslekte. Türkiye'nin bütün coğrafyalarını gezdik biz. Artık Türkiye'li olduk diyebiliriz. Yaklaşık 3 ay oldu Zeytinburnu'nda. Daha önce Ankara'daydık, Sincan'daydık. İşte dediğimiz gibi Doğu, Batı, Kuzey, Güney her tarafta çalıştık. 4 çocuğum var. Mustafa da son numaramız bizim. 4 numaramız. Diğer üçü büyük. Onlar üçü de üniversitede.
Ben <clears throat> tabii öncelikle hem bu programı tertip eden ondan sonra dernek başkanımıza, hem bize ev sahipliği yapan, ondan sonra mekanını açan Hüseyin Bey'e, İbrahim Bey'e çok teşekkür ediyorum. İştirak eden siz sevgili dostlarımıza tekrar hoş geldiniz diyorum. Afiyet olsun diyorum. İnşallah Allah sağlık sıhhat verirse süresini bilemediğimiz bir muayyen sürede inşallah hep beraber olacağız, birlikte olacağız. Zeytinburnu'nda olmaktan çok mutluyum, onu söyleyeyim. Birkaç böyle arkadaşlarla hep sohbetlerde de konuştuk. Yani isteyerek ve tercih ederek geldiğimiz bir yerde. Umduğumun çok ötesinde şeyler buldum. Sizlerin sıcaklığını da bulduk burada. Ondan sonra çok teşekkür ediyoruz. Soframız da çok güzel. Hatay'ın sofrasını biliyoruz. Hatay'ın insanları da çok sıcaktır. Ondan sonra sizde de aynı sıcaklığı gördük. Fazlasıyla, ziyadesiyle gördük. Çok teşekkür ediyoruz. Ben iştirakiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Ben şahsım ve yönetim adına buraya iştirak eden bütün arkadaşlara, bütün muavinlere ve hastanenin ince gösteren bu güzel meleklere, basın mensuplara, bu hizmeti geçen A'dan Z'ye kadar herkese, ismini hitap etmeyen kişilere incelik gösterme bu soğuk havada burada mutluluk oldu. Ben çok teşekkür ediyorum. Şahsım ve yönetim adına en saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Afiyet olsun. Çok teşekkürler.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Elhamdülillahillezî et'amena ve sekâna ve cealena minel muslimin. Ve rahmetullahi ala sahibit ta'am ve lâkilin. Allah'ım burada verdiğin nimetlerin asıllarını cennette bizlere ikram eyle ya Rabbi. Allahümme zid ve la tukallil bi hurmeti seyyidil murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.
Küçük bir notumuz var. Kaymakam Bey'e bizler de çalışanlar olarak tekrardan hoş geldiniz diyoruz bizler için. Güzel masamızı hazırlayan ustamız Yusuf Usta, sizlere tanıştırmak istedim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Kendisi burada. Güzel masayı bizler için hazırladı. Bizler de davetimizi kabul edip bizlerle burada olup güzel sohbetiniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Değerli amirlerimizden idare amirimiz Orçun Ulutaşlı, Hasan Aksoy, yine gece idare amirimiz Hasan Ateş buradalar. Sağlık hizmetleri verdiğimiz süre içinde 7/24 bizlere burada ulaşabilirsiniz. Gerekse ben görevim itibariyle hastanenin girişinde bulunmaktayım. İsmim Gönül. Her türlü yardım, destek ulaşabileceğiniz kişi olarak görebilirsiniz. Onun dışında arkadaşlarıma da yine sizlerin yanında ben teşekkür etmek istiyorum. Necla Hanım, Ezgi Hanım, Şükran Hanım, Yasemin Hanım, Songül Hanım, Esra Hanım, Elif Hanım ve Büşra Hanım'a da teşekkür ediyorum. Bu güzel akşam yemeği için hepinize tekrar teşekkür ederiz. Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Onlara refakat ediyorlar, yol gösteriyorlar. Bizim yetişemediğimiz bir takım işleri arkadaşlarımız yapıyor. Örgütlenmemizde böyle bir pozisyonları var. Yani misafirlerimiz geldiği zaman da böyle de ilgileniyorlar. Hastaları geldiği zaman yönlendirildiğinde arkadaşların görevi ilgilenmek. Bir problem olursa hastane içinde bizden önce onlar çözme gibi, çözemediklerini tabii başhekimimiz, başhemşiremiz, hastanemizin diğer bölümlerindeki destek hizmetlerindeki kişiler çözüyor ya da biz çözüyoruz.
Evet, teşekkür ederiz.
Ama Allah kimseye sağlıkla ilgili sıkıntı vermesin.
Akbey Bey al bir iki resim al. Resim al bir.
Bu kurum olduğu zaman da mecbur tabii bizim vazifemiz sağlık alanında en güzel hizmeti vermek.
Eğer bozulursa 1453 şifresi.
Buradan insanları memnun gönderebilmek, sağlıklarına kavuşmuş olarak gönderebilmek. Kimseye Allah dert vermesin, dermanı arattırmasın.
Yattığı zaman da Avrasya'nın yolunu tutsun.
Olduğu zaman da biz emrinize amadeyiz, öyle diyeyim.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Afiyet olsun tekrar.
Allah razı olsun.
Hüseyin Uğurlu ile birlikteyiz. Neler söylemek istersiniz?
Evet, ben öncelikle bugün buraya katılan, başta kaymakamımız olmak üzere Zeytinburnu'nun diğer bürokratları ve iş adamları burada birlikteyiz bu gece. Onlar buraya kurumumuza gelmekle şeref verdiler. Ayaklarına sağlık diyorum. Biliyorsunuz Avrasya Hospital Zeytinburnu'nda, Zeytinburnu'na, İstanbul'a ve tüm Türkiye'mize, hatta bölgemize, Avrupa ve Orta Doğu, hatta Orta Asya gibi ülkelerden gelen hastalara, kuzeyden gelen hastalara yine hizmet veren, uluslararası hizmet veren bir kuruluş. 135 yataklı, 50'ye yakın uzman doktor, profesör, doçent gibi kariyerli doktorlarımızın hizmet verdiği bir kurum. 350'ye yakın çalışanımız var. Burada kalp ameliyatları, kanser ameliyatları, hatta radyasyon onkolojisi yani ışın tedavisi, medikal onkoloji yani ilaçla kanser tedavisi yapılabildiği gibi bütün branşlarda hizmet verilmektedir. 26'ya yakın branşımız mevcut. Bunlardan hizmet veriliyor. İleri düzey cihazlarımız var. Multislice 128 kesit tomografi, MR, bronkoskopi, kolonoskopi, gastroskopi, üreteroskopi gibi teknik özellikleri fazla olan cihazlarımızla hastalarımıza Çok detaylı, geniş bir şekilde hizmet verebilmekteyiz.
Nevzat Uluocak'la birlikteyiz. Yemekle ilgili neler söylemek istersiniz?
Ben Nevzat Uluocak, Zeytinburnu Hizmetleri Destekleme Başkanı olarak aynı zamanda kaymakamlık birinci sırada onların destekleri ve eksikleri giderilen uğraşıyoruz. Ve tabii bu yemeğe Sayın Kaymakamımız Ufuk Bey adına verdik. Kendisi çok nezih, çok iyi bir insan, çok seviyoruz. Tabii bu arada Emniyet Müdürümüzü, müftümüzü, hepsini ve işin en güzel yanı bütün birimleri bir arada olmak, toplamak çok güzel bir şey. Zeytinburnu'nun birlik beraberliğidir bu. Ben bu yönden çok tabii mutlu oldum. Hepsini bir arada görmekten. Buraya davet eden kişiler herkes iştirak etti. Bu çok güzeldir yani. Bir saygınlıktır. Ayrıca bu Avrasya Hospital Hastanesi'ne canı gönülden söylüyorum. Gerçekten yani olmazın olmazını yapan bir hastaneye diyebilirim. Her türlü yeniliklerde öncülük yapan, aynı zamanda bir yemek daveti yapacaktım başka yerde. Yok, kesinlikle olmaz, ille bizde. Yani mutfakları, gönülleri, her şeye açık. Onun için çok mutluyuz. Bütün iş adamları, bütün müdürler hepsini buraya topladık. Ayrıca gerçekten Hüseyin Çetiner'e ve bu arada sizin gibi değerli spikerlere çok teşekkür ederim. İstanbul Times gerçekten öncülük yapıyor yani. Sabahın köründe Hüseyin Bey'i yolda dağıtırken görüyorum. Kendini bu işe adamış bir kişi olarak ve sizlerin o güler yüzünüze teşekkür ediyorum. Tabii Zeytinburnu hepimizin yeri ama birliği beraberlik çok güzel bir şey. İnsanlar birbirlerini gerçek anlamda sevmediği için bazı tabii sahte kişilikler oluyor, yapmacık. Fakat ben bunları yaşamıyorum. Çünkü ne bileyim, ömür o kadar kısa ki. Hep mutlu olmak, güler yüzlü olmak, böyle güzel olmak, şu kaynaşmayı gördünüz. Ne kadar mutlu bir şey. Zaman su gibi açıyor. Bak yılı gene bitti, seneler. Ama insanlar tabii bu zamanın nasıl geçtiğini benliğinde hissetse var hiçbir kötülük olmaz. Onun için ben size ayrıca çok teşekkür ediyorum. Bu güzel günde bizleri yalnız bırakmayıp bir arada olmaktan dolayı çok mutlu oldum. Şahsım ve arkadaşlarına saygı ve sevgilerimi, şükranlarımı İstanbul Times'e ve sizlere sunuyorum. Çok teşekkür ederim.
Zeytinburnu Kaymakamı Ufuk Seçilmiş yanımızda. Neler söylemek istersiniz yemekle ilgili?
Evet. Öncelikle ben bu yemeği tertip eden Zeytinburnu Hizmetlerini Destekleme Derneği Başkanı Nevzat Bey'e ve yönetimine çok teşekkür ediyorum. Yemekte bize ev sahibi olan Avrasya Hospital Yönetim Kurulu Başkanı, Genel Koordinatörü Hüseyin Bey'e, İbrahim Bey'e çok teşekkür ediyorum. Burada işte çalışan arkadaşlarımızla, yönetici arkadaşlarımızla, sivil toplum örgütleriyle, Zeytinburnu'nun seçkin insanlarıyla bir arada bir akşam yemeği yemiş olduk. Ben kırmayıp gelen tüm arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Hoş bir akşam geçirdik. Sizler de bizleri yalnız bırakmadınız. Size de çok teşekkür ediyoruz.
<laughs>